Merhabalar, selamlar, saygılar, iyi akşamlar, iyi günler. Evet, bir yılın daha sonuna geldik değerli izleyenler. iki bin yirmi üç yılına artık yarından itibaren, yarın akşamdan itibaren bay bay diyeceğiz. Bay bay derken de bazen insan bir yılı geçtikten sonra arkasına şöyle bir dönüp bakıyor. Acaba bu yıl ne yaşandı, ne oldu, ne bitti? iki bin yirmi üç yılı dünyaya ne kazandırdı, bizlere ne kazandırdı? Ee, insanlığa ne verdi, ne aldı ya da biz birey olarak Kürtler için düşünürsek acaba biz ne aldık, ne verdik, ne kaybettik ve tabii ki iki bin yirmi dört yılı beklentileri ve umut. Bu akşam biraz bunları konuşalım istedim. Ee, ve belki de iki bin yirmi üç yılında son yayınımız olacak. Yarın akşam yayın yapar mıyız bilmiyorum ama herhalde iki bin yirmi üç yılının son yayını yapıyor gibi görünüyor değerli izleyenler. Ben e, iki bin yirmi e, yılının başlarında başladım YouTube kurmaya. iki bin yirmi birde aktifleştirdim ve üç buçuk yıl oldu. Aktif olarak yayın yapıyorum değerli izleyenler. Her yıl tabii ki sizlere, e, sizlerle bazı dileklerimizi paylaşıyoruz, yaşananları paylaşıyoruz. Bu üç buçuk dört yıl içerisinde çok şey yaşadık, yaşandı. Tabii ki e, sizler emek verdiniz, biz emek verdik. Hakaretlere maruz kaldık, küfürlere maruz kaldık, hakkımıza davalar açıldı. Reddedenler oldu, kabul edenler oldu, beğenen oldu, beğenmeyen oldu. Ama günün sonunda iki bin yirmi üç yılına geldik ve iki bin yirmi üç yılını da geride bıraktık değerli izleyenler. Bu üç yıllık süre içerisinde hakikaten de çok değer şeyler de yaptık. Çok değersiz olan birçok şeyi de dile getirdik, onu da söyleyelim. Ama ne yazık ki ömrümüzden bir yıl daha gidiyor. Küçük olanlar büyüyor, biz büyükler de küçülmeye devam ediyoruz ve ödün vermeye devam ediyoruz hayatımızdan, yaşamımızdan, fiziğimizden, her şeyimizden. Şimdi değerli izleyenler, iki bin yirmi üç yılı acaba ne oldu, ne yaşandı ona önce bakalım. iki bin yirmi üç yılında aslında çok şey yaşandı dünyada. Biz pandemiden bahsetmiştik. iki bin yirmi bir yirmi iki ve pandemiden bahsetmiştik ama iki bin yirmi üç yılı aslında pandemiden de beter şeyler yaşandı. Şöyle kısaca anımsatmak gerekiyorsa değerli izleyenler, iki bin yirmi üç yılına damgasını vuran biz Kürtler açısından aslında Zap'ta ve Rojava'da yaşananlardır. Şimdi diyeceksiniz ki, birileri diyecek ki ya bugün de savaşı konuşmayın, ama savaş bizim yaşamımızın bir parçası olmuş durumda. Savaşın olmadığı hiçbir gün yok. Savaşın kayıp verdirtmediği hiçbir gün yok artık. O yüzden evet, bizim ana gündemimiz maalesef yine savaş olacaktır. Keşke keyifli şeyleri paylaşıyor olsaydık. Evet, hiç yok mu? Tabii ki var. Mutlu olan insanlar var, huzur bulan insanlar var, mutluluğunu tamamen kaybeden insanlar var.
Umudunu kaybeden insanlar var. Aynı şekilde umutlu yarınlar için iki bin yirmi üç yılında da mücadele vermeye devam eden e, insanlar var. Yeryüzünde ve dünyada ve coğrafyamızda ve topraklarımızda bizler de bu gezegende yaşayan mahlukat, mahlukatlar olarak, insanlar olarak dünyada olup bitenler bizi de alakadar ediyor. Bölgemize baktığımız zaman değerli izleyenler, Zap, Avaşin, Metina, Gare gibi bölgelerde, Güney Kürdistan'da medya savunma alanları olarak bildiğimiz birçok bölgede neredeyse bombardımanların yapılmadığı hiçbir gece olmadı değerli izleyenler. üç yüz altmış dört gün oldu ve her gece bombardıman oldu. Mutlaka o köyler her gece çatışma ve bomba seslerini duyarak uyudular ve öyle uyandılar. İnsanlar öldü, çocuklar öksüz kaldı, anneler ağladı, kadınlar dul kaldı, kaldı, erkekler toprağa gömüldü, gencecik insanlar ve siviller ve çocuklar. Bütün bunlara baktığımız zaman Kürdistan'ın genelinde, Rojava'yı da dahil edersek her yerde, her yerle ilgili İran'daki idamları tutalım, Jina Amin'in katledilmesinden sonraki serhildanlara bakalım. Kürdistan'ın, işte Kuzey Kürdistan'daki yine direnişe bakalım, yine siyasi baskılar, yine sürgünler, tehditler, gözaltına almalar. Hiçbir gün Kürtlerin gözaltına alınmadığı, Kürtlerin öldürülmediği, sürgüne kaçmadığı, üzülmediği bir gün yok. Mutlaka Kürtler bir gün üzülmüşlerdir. Ya Rojava'dan kötü haberler gelmiş, ya siyasi partilere baskı olmuş, birisi gözaltında işkence görmüş, kaçırılmış, ya İran'da biri idam edilmiş, ya Güney Kürdistan'da bir suikast gerçekleştirilmiş, ya Mahmur'a saldırı, ya Şengal'a saldırı. Ee, yani neredeyse dört parça Kürdistan'da bombalar yağdırılmaya devam edildi iki bin yirmi üç yılında. Hatırlar mısınız bilmiyorum ama biz iki bin yirmi iki yılında e, dilekler tutmuştuk. İyi hatırlıyorum. Dedim ki umarım iki bin yirmi üç yılında hiçbir savaş olmaz, insanlar ölmez diye. Ama ne yazık ki iki bin yirmi üç yılı iki bin yirmi iki yılını aratar, aratır hale geldi. Kürtler iki bin yirmi üç yılını evet büyük sıkıntılarla geçirdi maalesef ve Kürtlerin bu sıkıntıları devam ederken, bombardımanlar, insan ölümleri devam ederken bir baktı ki Hamas günün birinde İsrail'e saldırdı. Yüzlerce sivili katletti ve İsrail de bunu gerekçe yaparak Gazze'ye saldırdı ve iki buçuk aydır Gazze'ye yapılan saldırı aralıksız olarak devam ediyor. Binlerce insan yaşamını yitirdi. Sivil, genç, çocuk, yaşlı ve milyonlarca insan sürgün edildi. Gazze'nin yüzde sekseni neredeyse yerle bir edildi. Herkes izliyor, izledi. Gücü olan kendini konuşturuyor yine. Ve Hamas'a bir şey de olmadı baktığınız zaman. Hamas'a bir şey olmuş değil. Oradaki insanların büyük bir kısmı yirmi bir bin insan yaşamını yitirirken ve o Hamas'ın kaçırdığı siviller öldürülürken Hamas'a bir şey olmadı aslında. Olan o sivil insanlara oldu ve dünya izliyor, izlemeye de devam ediyor. Tayyip Erdoğan bağırıyor, konuşuyor, çağırıyor. Yaptığı bir şey yok, attığı bir adım yok, bir icraatı da yok. Oradaki savaş devam ediyor. Biliyorsunuz Rusya-Ukrayna savaşı iki bin yirmi iki yılında başlamıştı ama dozajı iki bin yirmi üç yılında son noktaya geldi. Bombardımanlar, katliamlar, uçak düşürmeler, helikopterlerle bombardımanlar, aklınıza gelebilecek asker kaçırmalar bir savaştır sonuçta ve o savaşta hiç de e, istemediğimiz olan olaylar yaşandı. Halen de o savaş devam ediyor. Engelleyen var mı? Maalesef engelleyen yok ve e, artık neredeyse bu savaşlar yaşamımızın bir paya, parçası haline gelmiş durumda ve ardından bu yıl Türkiye'de bir deprem meydana geldi. Türkiye'deki bu deprem herkese ibret olması gerekirken iktidar öyle bir uygulama yaptı ki seçimleri de bahane ederek depremi kendi lehine kullandı. Allah'ın bir lütfu olarak değerlendirdi ve e, o depremi kendi lehine çevirerek seçimini yine kazandı. Türkiye'de büyük bir kesimi şoka uğrattı. Daha sonra dünyadaki gelişmeler devam etti. Yapay, yapay zeka denen bir şey çıkarıldı. Hile ile insanların sesi olmayan, insanların konuşmadığı şeyler yapay zeka ile sen konuşmuşsun, sen yapmışsın gibi. E, yapay zeka insanlığa aslında hem güzel şeyler getirirken aynı zamanda insanlara tehdit şeklinde e, bir e, yeni bir buluş olarak ortaya atıldı. Ve dünyadaki kirli havanın, kirli havanın sebep olduğu yine sıcaklık oranlarının korkunç bir şekilde yükselmesi, karın artık neredeyse yağmaz, yağmaması, buzulların erimesi, hayvanların ölmesi derken araya tabii ki Dağlık Karabağ Savaşı sıkıştırıldı. Türkiye'nin yine kışkırtmasıyla orada da yine binlerce insan öldürüldü ve Avrupa'da bu yıl iki bin yirmi üç yılında seçimler vardı. Değerli izleyenler, Avrupa geneline baktığımız zaman seçimlerin tamamını sağ popülist partiler kazandı. Irkçı düşmanlığı yapan, ırkçı olan partiler kazandı ve Avrupa'daki seçimler Avrupa'nın geleceğini büyük bir tehlikeye attığını e, görmek mümkün. Bununla birlikte Avrupa'nın bu su nüfusu gerilerken mülteci sorunu yaşandı ve Avrupa mülteci almamaya e, yemin etti adeta. Efendim bana kalifiye işçi lazım fakat ben mülteci almıyorum. Resmi yollardan gelenleri istiyorum gibi. E, mülteciler gemilerle yola çıktılar. E, Yunanistan, İtalya açıklarında onlarca, bin, hatta yüzlerce mülteci yaşamını yitirdi. Halen de öyle. Binlerce mülteci Türkiye üzerinden Avrupa'ya gelmeye devam ederken Maalesef iki bin yirmi üç yılı yine bu kötülüklerle bitti. Dünyada şöyle bir baktım ben. Çok iyi olan bir şeyi size aktaramıyorum değerli izleyenler. İnanın çok taradım, bütün haberleri taradım. Yeni bir buluş, yeni bir ilaç bulma, yeni bir hastane, hasta, e, bir, bir hastayı tedavi etmede başarı gibi bir şey bulamadım dünyada. Yani yeni icat edilmiş, yeni bulunmuş herhangi bir şey dünyanın menfaatine olan, bütün dünya insanlarının kullanabileceği bir şey bulamadım size aktarayım. Ee, bir şey var, dünya nüfusu artıyor. Evet, dünya nüfusunda şu ana kadar Çin rekor e, kırmıştı, öndeydi. Fakat e, iki bin yirmi üç yılında Çin ikinci sıraya düştü ve dünya nüfusu ortalamasında bir milyar dört yüz otuz milyon nüfusuyla Hindistan dünyada birinci sıraya yükseldi. sekiz buçuk milyarlık bir nüfusa sahip oldu bütün dünya. Dünya içerisinde bir buçuk milyarlık bir Müslüman kesim olduğu söyleniyor. Ee, belki de biraz daha fazla da olabilir ama tahmini rakam olarak bu söyleniyor. Tabii ki İslam alemindeki gelişmelere baktığın zaman yüz kızartıcı ve aslında İslam ülkelerine yakışmayan gelişmeler, batıya esir olmuş, kendi halkını ezen, sömüren, e, teröristlerin tamamını kendi ürettiği, evet teröristlerin tamamının neredeyse İslam ülkelerinden çıkması bile kendi başına oldukça düşündürücü bir olaydır. İşte en son e, Suudi Arabistan'da yaşanan olaylara baktığımız zaman e, hac, hacı bile, yani Kabe'yi bile kendi e, hegemonyası altına almış, kontrol altına almış, istediği ülkeyi alabilen, istediğini alamayan e, böyle bir dünya yaşıyoruz şu anda. Yani bizim mutlu olabileceğimiz, sevineceğimiz iki bin yirmi üç yılında size söyleyeceğim hiçbir şey maalesef yok, ben bulamadım. Ufak tefek kötü ya da küçük haberler dışında kötü, güzel gelişmeleri ben size maalesef aktaramıyorum. Peki o zaman iki bin yirmi dört yılında beklentileriniz nelerdir? Kürtler iki bin yirmi dört, iki bin yirmi dört yılında Kürtleri bekleyen tehlikeler nelerdir? Şahsi olarak değil, biz biri olarak iki bin yirmi dört yılında herkesin bir umudu var. Herkesin bir beklentisi var. E, mutlaka yaşayacağı sevinçler, mutluluklar vardır. Ama iki bin yirmi dört yılında halk olarak Kürtleri neler bekliyor? Rojava'nın durumu, yine Güney Kürdistan'ın durumu, P K K ile e, yine Türk devleti arasındaki silahlı çatışmanın durumu ne olacak? Acaba bir barış adımı atılacak mı? E, iki bin yirmi dört yılı bir şeyler olabilecek mi diye insan düşünüyor. Bir şeylerin olması için ben bir umut bulamıyorum değerli izleyenler, ne yazık ki. Çünkü Türkiye'ye baktığımız zaman şu anda Kürt düşmanlığı almış başını gidiyor. Kürtlerin değerlerine saldırı yapılıyor, Kürtlerin tarihine saldırı yapılıyor, Kürtlerin Kürtler linç ediliyor, halen konuşmaları engelleniyor. Yani seksen yıl önce, yüz yıl önce önce idam ettikleri, öldürdükleri Şeyh Said'e bile hakaret ve küfür ediyorlar. Ee, idam idam diye bağırıyorlar. Ee, Kürtler ağzını açtığı zaman Kürtleri bölücü ve terörist olarak ilan etmeye devam ediyorlar. Ama öte taraftan biz kardeşiz diyorlar. Kürt'ün dili yok, halen kültürü yok. Yani geldiğimiz bu yüzyılda halen Kürtler kendi dilini özgürce kullanamıyor. Resmi olarak Kürtlerin kabulü yok. Ee, Kürtler yok sayılıyor. Yoktur çünkü. Yani Türkiye'de yaşayan herkes Türk, te, tek dil var Türkçe. Ee, tek millet, tek devlet, tek bayrak, tek kafa, tek beyin, tek göz, tek kulak, tek yaşam biçimi, tek bakış. Her şey teklik üzerine kurulduğu için Kürtlere, Kürtlerin şu anda maalesef yaşayabilecekleri öyle özgür bir ortam yok. O yüzden Kürtler kendi mücadelelerini veriyor. Sosyal, siyasal, kültürel, askeri olarak da mücadele verirken de maalesef bu acı durumları yaşamaya devam ediyoruz. iki bin yirmi dört yılında çok şey değişeceğini ben tahmin etmiyorum. Yani yerel seçimler var elbette ki Türkiye'de. Yerel seçimler neyi etkileyecek? Yerel seçimler bana göre Türk devletinin, A K P M H P hükümetinin Rojava ve Güney Kürdistan'a daha fazla saldırmasına sebep olacaktır. Çünkü A K P ve M H P iktidarı faşist bir iktidar, ortak bir faşist iktidar kurdular. İnsanlar üzerinde hegemonya kurmak için baskı yapıyorlar. Tutuklama, gözaltı, işkence, aklınıza gelebilecek her türlü çirkefliği yapmaya da devam ediyorlar. Dolayısıyla Kürtleri sindirmek için e, Kürtler lef u gef diyorlar ya, tehdit ediyorlar Kürtleri. Daha iki gün önce Tayyip Erdoğan biz vurduk vurmaya devam edeceğiz. Yapsalar yine yapacağız, işte yanıyor diye bir kendi şey yaptı, itiraf etti Rojava yönelik. Aynı zamanda Güney Kürdistan'da e, asker kayıpları, gerilla kayıpları, yine orada dağların taşların bombalanması, ormanların yakılması, e, işte Efrin'de, Serêkaniyê'de, Girê Spî'de demografinin tamamen değiştirilmesi, Kürt nüfusunun sürülmesi, orada oranın işgal edilmesi, Türkleştirilmesi. Yani Kürtlerin önünde çok ciddi şeyler var, sorunlar var. iki bin yirmi dört yılı oldukça zorluk geçirecek gibi görünüyor. Peki Kürtler bu mücadelelerinden vazgeçerler mi? Bilmiyorum. Kürtler bence bu mücadelelerden vazgeçmezler. iki bin yirmi dört yılına ilişkin e, e, var mı arkadaşların düşünceleri? E, alabilirim de aslında sizi. Ya bir iki soru da sorabilirsiniz varsa aklınızda. Ama benim şu anda aklıma gelen budur. O yüzden e, şu anda e, dışarıda yayın yapıyorum. Kendi stüdyomda, stüdyomda da değilim. Bu yılın son yayını, yayını o, o, herhalde böyle dışarıda olacak.
Dolayısıyla yeni yılda yeni umutlarla yine umudumuzu tüketmeyeceğiz. Umarım ki yeni yılda size güzel haberlerle, barış haberleriyle, insanların ölmediği, kimsenin kimseyi kat etmediği haberlerle umarım sizlerle birlikte olacağız arkadaşlar. O yüzden çok fazla da uzatmak istemiyorum. Bu akşamlık bu kadar diyorum. Hepinizin yeni yılını şimdiden içtenlikle kutluyorum. Yeni yılda umarım ki büyük başarılar elde edersiniz. Herkes kendi hayaline ve hedefine ulaşır umarım. Ve Kürt halkının da özgürlüğü başta olmak üzere ezilen bütün halkların özgürlüğünü elde etmelerini temenni ediyorum. Barış dolu bir dünya, bir dünya diliyorum. Yani barış içerisinde yaşamak o kadar da zor değil, değil mi arkadaşlar? Savaşa gerek yok ki. Bu gezegen çok büyük bir <laughs> gezegen. Halen bu gezegende keşfedilmeyen o kadar çok yeri var ki. Dolayısıyla hepimize yeterdir aslında. Biz insanlar yeter ki birbirimizi e, yemeyelim. Evet. Beri ez carekî carekî din dibêjim anava sersala we pîroz be hevalê Alan, gelek spas dikim ji bo alîkariya te û ji bo endametiya te. Hevalê nêca arkadaşlar bir şey daha söyleyeyim. Biz bu son üç yılda sizin desteklerinizle tam yüz altmış iki bin olduk. Bütün engellemelere rağmen, kanalımızın Türkiye'de engelli olmasına rağmen bu kadar insan bizi gelip izliyor, değer veriyor, biçiyor. O yüzden yeni yılda umarım ki daha yepyeni bir yayın akışıyla daha dinamik, daha gerçekçi, daha yerinde, daha geniş kapsamlı yayınlarla görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Kendinize dikkat edin. Tamam mı? Ee, Sersala ve nü piroz be. Yeni yılınızda en içten dileklerimle kutluyorum. Hepinize mutluluklar diliyorum. Dem baş hevalım baş binirin.